Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün bazlama ve yufka açacağız.
Birkaç küçük tavada.
Yani yufka derken küçük böyle
Biz buna koğuş deriz.
arkadaşlar dürüm şeklinde, ufak dürüm şeklinde yapacağız. Çünkü tavada yaptığımız için büyük öyle sacımız yok. Köydeki gibi olmuyor tabi. Tavada yapacağımız için tavaya göre küçük dürümler halinde yufka ve bazlama yapacağız inşallah. Hamurumuz mayalandı. İşin başında Zarife Hanım var. Zarife Hanım'ı da uzun zamandır görmüyordunuz.
Uğraşmıyorum hiçbir şeyle artık.
Şu an bezeler diziliyor.
Beze durmazsa zor açılır.
Bir de un kalitesi de var tabi.
Maşallah. Değil mi? Onu çok güzel ya.
Un kalitesi de var ondan dolayı.
Hekimoğlu birinci tip daha güzel de bu da.
Arkadaşlar bunlar da bazlama bezesi. Bunlar biraz büyük yapılıyor. Bunlar da bazlama bezesi. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz eğlemeye başlandı. Gördüğünüz gibi
Ne güzel eylemesi var.
özel bazlama tavası almıştık arkadaşlar.
Şimdi açmadı mı?
Gördüğünüz gibi açtım.
Altı yanmaz. Sönüyor.
Evet arkadaşlar, bazlamamızı pişirmeye başladık.
Boş boş.
O şu kimse bilmez ki fazla.
Öyle. Önemli olan bilmemesi.
Bu küçük ekmek ya. Sanırım. Arkadaşlar bu ekmeklerimiz esas lavaş ekmeği yani küçük. Çünkü saç olmadığı için mecburen tavada lavaş ekmeği bunlar. Gördüğünüz gibi çok güzel de pişiyor. Getir bakayım.
Evet. Tamam bak ne güzel oldu. Gördünüz mü arkadaşlar ne güzel oldu. Lavaş. Dürümlü ekmek arkadaşlar gördüğünüz. Çiçek gibi pişiyor. Maşallah maşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben pişiriciyim. Zarife Hanım evleyici. Hemen dolduralım. Öyle arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar şöyle. Zarife Hanım kolay gelsin.
Sağ ol.
Sen eskiden beri böyle ekmek mi açardın ya? Maşallah.
Saçımız olsa çok güzel açılacak maşallah. Vereceğim gözüne de saç yok.
Çok güzel oluyor arkadaşlar görüyorsunuz. Evet arkadaşlar bazlamaya başladık. Bazlamaya başladık. Şu anda iyi kabardı maşallah arkadaşlar. Maşallah diyen de vallahi gerçekten çok güzel kabardı yani. Balon gibi şişti. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazlamalarımız da pişiyor. Katmerlerimiz pişti. Dürümlerimiz pişti. Şimdi sıra bazlamaya geldi artık. Şöyle arkadaşlar bakın. Evet gördüğünüz gibi bazlamamız şimdi kabarmaya başladı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlarımız, seyircilerimiz, izleyicilerimiz bizlere abone olarak destek verebilir. Beğeni ve yorumlarınızı unutmayın arkadaşlar bu arada. Daha iyi videolar gelebilmesi için, daha iyi içerikler gelebilmesi için beğeni ve yorumlarınıza ihtiyaç var arkadaşlar.
Ocağın altı pek mi çok yanıyor?
Hı? Evet arkadaşlar, son bazlamamızı da attım.
Bazlamalar, bazlamalar yağla.
Ondan sonra arkadaşlar bir başka videoda, başka içerikte buluşmak dileğiyle hoşça kalın diyeyim. Allah'a emanet olun. Seyirde kalın. Videolarımızı izlemede kalın. Arkadaşlar reklamlarla beraber izlerseniz izleyicilerimizden abone olmayan izleyicilerimizden abone olarak bize destek verebilir.
Annem bir şey koymadık biz ya.
Beğeni ve yorumlarınızı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de şöyle göstereyim artık. Tamamdır. Bunu tabi tereyağı sürüp sıcağıyla yiyeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye.